Merhabalar efendim. Ben Semra Saniye Mert. Tokatlı Sanayici, Yönetici ve İş İnsanları Derneği'nin 5. Başkanıyım. Hüseyin Gülsün Bey'in önderliğinde 20 kişilik Kurucular Kurulu, benim içerisinde bulunduğum Kurucular Kurulu'yla derneğimiz kurulmuştur. Ulusal ve uluslararası iş insanlarımızla beraber İstanbul'daki Tokatlı hemşehrilerimizin ufkunu açmak, örnek olmak ve destek olmak amacıyla bir araya geldik. Benden önce başkanlık yapmış olan tüm başkanlarımıza çok teşekkür ediyorum. Öncelikle kurucu başkanımız Hüseyin Gülsün Bey. Onun önderliğinde biz bu derneği kurduk. Çok büyük katkıları olmuştur, olmaya devam ediyor. Kendisi milletvekili olduktan sonra tabii ki bayrağı başka bir arkadaşımıza devretti. Mahmut Küçükdoğan beyefendi, kendisi Tokat'ımızın bilinir iş adamlarından biridir. Kendisi de yine siyasete atıldığı için Abdurrahman Bey'e devretti. Abdurrahman Başkan bildiğiniz üzere o da Tokat'ımızın iş insanlarından, ancak şu anda kendisi de siyasi arenada görev yapmaktadır. Sonrasında Mustafa Acar Bey, kendisi de çok değerli hizmetleri olmuştur. Benim başkanlığım döneminde ise daha önceki başkanlarımızın bütün çalışmalarını getirdiği birikim ve tecrübelerle beraber derneğimizi yerel kimliğinden bir üst kimliğe taşımış bulunmaktayız. Artık İstanbul ve Türkiye çapında bilinen ve kabul gören bir dernek durumundayız. Derneğimiz yaptığımız çalışmalar sonucunda İSİFET'in bir üyesi olmuştur. İSİFET, TÜRKONFED'in üyesidir. TÜRKONFED'i hepimiz biliyoruz. İSİFET'in açılımı da İstanbul Sanayi İş İnsanları Federasyonu'dur. Biz buraya üye olmakla ne yaptık? Derneğimizi bir üst platformda taşımış olduk. Gerçekten İstanbul'da söz sahibi olan büyük sanayici iş insanlarıyla beraber aynı masaya oturduk. Yönetiminde bulunduğumuz İSİFET aynı zamanda TÜSİAD'ın da içerisinde bulunduğu bir federasyondur. Yani biz TÜSİAD'la aynı çatı altındayız şu anda. TÜRKONFED'in de üyesi olduğumuz için TÜRKONFED'de de seçimlerinde 10 kişilik oy kullanma hakkımız bulunmaktadır. Bu çok güzel bir şey bence. Türkiye'nin bütün sanayicilerinin bir arada bulunduğu bir konfederasyondur.
Bizimle birlikte STK örgütlenmelerimiz uluslararası boyuta taşınmıştır. Bunu nasıl yaptık? Bunu İSİFED ve TÜRKONFED sayesinde yaptık. Onların bütün programlarına dahil olduğumuz için, otomatik olarak yönetiminde olduğumuz için uluslararası toplantılara, uluslararası görüşmelere ya da yurt dışından gelen iş insanlarını ağırladığımız için biz de onlarla beraber bir yol kat etmiş olduk. Bu da bizim derneğimiz açısından gerçekten büyük bir gelişme. Yani sadece İstanbul ya da Tokat olarak değil, tüm dünyada gezilere, görüşmelere gittik. Her yerde bizim TOSİAD olarak ismimiz anıldı. TOSİAD artık yerel bir dernek statüsünden çıkmış, ulusal bir dernek, hatta uluslararası bir dernek olmuştur. TOSİAD olarak geçmişten gelen birikimlerimizle beraber ülkemizin ekonomisine katkıda bulunmaya devam edeceğiz. Daha çok insanımıza istihdam sağlayacağız. İnanıyorum ki bizden öncekilerden aldığımız bu bayrağı, taşıdığımız bu yerden daha ileriye bizden sonra gelecek başkanlarımız ve yönetim kurullarımız taşıyacaktır. Şimdiye kadar derneğimizin başkanlığını yapan, yönetim kurullarında bulunan ve her konuda bize destek olan arkadaşlarımıza, çalışma arkadaşlarımıza şükranlarımı sunuyorum.